Merhaba. PDR Talks kapsamında gerçekleştirdiğimiz Durun Siz Kardeşsiniz isimli programımıza hoş geldiniz. Ben PDR International Eğitim ve Performans Geliştirme Danışmanı Zafer Ünver. Bugünkü PDR Talks programını değerli eğitim danışmanımız Evren Aksoy ile gerçekleştireceğiz. Evren, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, çok teşekkürler Zafer. Ne kadar iyi olabilirsek o kadar iyiyiz. Korona günleri, salgın günleri, karantinadayız. Hepimiz biliyoruz. Enseyi karartmamaya çalışıyoruz. Pozitif düşünmeye çalışıyoruz. Bunu bir fırsat olarak görmeye çalışıyoruz. Görüyoruz da, üretmeye, çalışmaya devam ediyoruz. Ne kadar iyi olabilirsek o kadar iyiyiz.
Çok güzel, biz de enseyi.
Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Evde hummalı bir çalışma içinde devam ediyoruz. Bu dönemi fırsat olarak görüyoruz açıkça. Kılıçları, testereleri bileme zamanı. Yaklaşık bir ay oldu hepimiz evdeyiz. Dünkü 2 saatlik kaotik ortamdan sonra hepimiz çok üzüldük, çok ne diyeyim, pişman olduk ama iyiyiz, evdeyiz, şükür, sağlığımız yerinde. Bu bir aydır açıkça sıkılmaya hiç vaktimiz olmadı. Üretmeye devam ediyoruz. Eğitimlerimizi online, uzaktan eğitime dönüştürmeye devam ediyoruz. PDR Group'taki birçok arkadaşım da hummalı bir çalışma içinde. Sormak istiyorum sana.
Maşallah.
Konu başlığımızı ilk duyunca ne hissettin? Aklına neler geldi? Durun Siz Kardeşsiniz.
Bayıldım, bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bunun birkaç tane sebebi var. Yeşilçam filmlerinin bu muhteşem kadrolu dönemleri benim çocukluk ve gençlik yıllarıma denk geliyor. Ve hayatı anlamlandırmaya yardımcı olan muhteşem filmlerdi onlar. Özellikle rahmetli Münir Özkul ve Adile Naşit'in oynadığı ve o unutulmaz Şener Şenler'in, Ayşen Gruda'ların oynadığı filmler gerçekten ağızda tat bırakan filmlerdi. Ve bir daha söylüyorum, hayatı anlamlandırmamıza yardımcı olan filmlerdi gerçekten. Onun için "Durun Siz Kardeşsiniz" lafını duyunca senden inanılmaz heyecanlandım ve nerelere doğru gideceği hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok.
Hakikaten inanılmaz referanslar var içinde. Tam Türkiye mozaiği, tam bizim kültürümüzün içinden görmesini bilene çok ders var. Hatırlayalım mı o efsane kadroyu? Yıl 1978, Yeşilçam zamanları, efsane isimler Münir Özkul, Adile Naşit, Şener Şen ve tabii diğerleri.
Ne güzel olur.
Münir Özkul ve Adile Naşit boşanmış, geçimsiz iki çifti oynamaktadır. Şener Şen ise her iki tarafı idare eden amca rolündedir. Hadi istersen şöyle birkaç saniye onların o çekişmelerini, o tatlı çekişmelerini izleyelim. Çok benzer durumlar iş dünyasında var mı? Görelim.
Pekala. Yalnız şunu unutma. Bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim.
Saadet, ne olur inat etme. Deli etme insanı, ben bilirim!
Ben bilirim! Ben!
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur!
Nah sana! Limonla olur!
Sirkesiz bir halta benzemez!
Limon!
Sirke!
Nasıl güzeller, nasıl nefisler, saygıyla yad ediyoruz hepsini. İş dünyasında yaşadığımız çok örnek var böyle, değil mi? O iletişim eksiklikleri, çatışmalar, didişmeler, kasten birbirini duymamalar, kasten yokuşa sürmeler, o kaynakların verimsizliği, bütünsel bakışa sahip olmayan, sadece benim departmanım, benim başarım diyen insanlar, kazanan takım olmayı ıskalayanlar. Biraz bunlar hakkında sohbet etmek istiyorum seninle. Tabii süremiz 20 dakika olduğu için konu başlıkları içinde geçeceğiz. Yoksa biraz evvel saydığım konuların her biri aslında birer eğitim konusu.
Tabii.
Ne dersin? Haydi bakalım şöyle bir iş dünyasında benzer neler var?
Zafer, ilk aklıma gelen benim kariyerim dolayısıyla belki de benim ilk aklıma gelen oluyor. İş dünyasında pazarlama ve satış arasındaki durun siz kardeşsiniz çekişmeleri. Tabii senin söylediğin gibi çok farklı yerlerde bu çekişmelerden var. Üretimle pazarlama arasında, üretimle satış arasında şu olay vardır, sen de duymuşsundur. Arkadaş bu şirketteki maaşları biz ödüyoruz der satış bir anda.
Hayır biz.
Böyle bir egoya kapılır.
<laughs> Ben şok içerisinde üretimi duyarım oradan, aradaki insan belki olarak. Üretim der ki iyi de kardeşim biz üretmezsek sen satamazsın falan. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Durun siz kardeşsiniz demek istiyorum. Aynı şey pazarlamayla satış arasında da geçerli gerçekten. Pazarlama pazarlamazsa satış kolay satamıyor. Satış satmazsa pazarlama gerekli kaynakları elde edemiyor. Kısır döngü. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan?
Cevap vereyim ben sana. Geçen bir yumurta üreticisiyle konuşuyordum. Hocam söyler misin dedi. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar dedi.
<laughs> Tam adamına sormuşsun.
Abi dedi. Evet, abi dedi, yumurtadan civciv çıkar dedi. Burada çok uzun zamandır olan bir tartışmanın da sonlandırmış oluyoruz.
Nokta koydu.
Evet, çatışma tabii çok farklı departmanlar arasında var.
<laughs>
Yani pazarlamayla Ar-Ge'yi düşünüyorum, üretimi düşünüyorum. Bir ürün lanse etmeden evvelki süreçler ne kadar uzun. Ne satıyorsanız, hangi sektörde olursanız olun. İnsan kaynaklarıyla yöneticiler veya ekipler arasında. Hatta merkez ofislerle, o plazalarla saha ekipleri arasında inanılmaz iletişimsizlikler, çatışmalar var. Böyle hep beraber bazen bağırmak istiyorsun. Durun siz kardeşsiniz demek istiyor insan, değil mi?
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Belki buradan pazarlama ve satış arasındaki durun siz kardeşsiniz çatışmasına biraz dikkat çekebilirim ben. Biraz önce söyledim, ben biraz daha pazarlama satış açısından bakıyorum. Hatta biraz daha pazarlama açısından bakıyorum olaya. Ben kariyerim boyunca şunu çözemedim. Sadece kariyerim değil, eğitim verdiğim şirketlerde, danışmanlık yaptığım şirketlerde bunun o kadar çok örneğini gördüm ki. Ya sevgili pazarlama, sevgili satış, siz kardeşsiniz ve aynı hedefleriniz var. Neden beraber çalışamıyorsunuz da şu kollar kalkıyor böyle, herkes alanını savunmak istiyor. Alan ortak ya, bizim alanımız, bizim şirketimiz. Neden böyle bir çıkmaza giriyoruz, kendimizi bu çıkmaza sokuyoruz? Beraber oturup konuşabilmek bu kadar mı zor? Evet, bu kadar zor demek ki. Bu kadar zor. Ben şunun cevabını veremedim Zafer. Pazarlama departmanı ve satış departmanı beraber çalışması gereken departmanlar. Nokta net. Bunun tartışması yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki iyi de beraber çalışabilmek için net, kısa, açık iletişim şart değil midir? Şarttır. Peki iyi de madem bu şartları, her şeyi biliyoruz, neden pazarlama departmanıyla satış departmanı haftada bir kere yarım saat bir araya gelip ajandaları hizalamıyor? Ben bunu anlayamıyorum.
Her yerde aynı örnek var. Başlıyorlar, 2 hafta sonra bitiyor. Neden abi?
Çok basit aslında çözümü. Altında kaliteli iletişim yatıyor. Hakikaten dayanışmayı rekabetten önde tutmaktan geçiyor bence. Tabii şu an insanlar bizi izliyorlar. Küçük bahsedersek turizm kökenliyim. Yaklaşık 8-10 yıl turizmden sonra 22 yılımı satışta geçirdim. Yaklaşık 2-2,5 yıldır da hem danışmanlık hem eğitim ve performans geliştirme danışmanı olarak PDR bünyesinde mesai yapıyorum. Bu kadar süre içinde tabii çok şeye tanık olduk. Hem sen pazarlama tecrübenden bahsederek hemen konuya gireyim. Satış pazarlamadan ne bekler hocam veya tersi?
Ben de ufacık kendimi tanıtayım. Ben de 25 yıldır profesyonel iş hayatının içerisindeyim. 25 yıl beyaz yaka olarak çalıştım. Şimdi sıfır yaka olarak çalışıyorum. Kendi işimi yapıyorum. Kendi işim bünyesinde PDR Group altında, PDR International'da eğitim ve performans danışmanı olarak çalışıyorum. Danışmanlık yapıyorum. Aynı zamanda ICF onaylı profesyonel koçum. İş koçluğu ilgi alanlarımdan bir tanesi. Yönetici ve iş koçluğu. Ben de 25 yıl dediğim gibi beyaz yaka olarak çalıştım. Hep pazarlama satışın içinde çalıştım. 17 yılını Shell'de geçirdim bunun. Çok çeşitli görevlerde bulundum. Pazarlama ve satış ağırlıklı. En mutfağından en üstüne kadar her türlü görevi görme şansına sahip oldum. Pazarlamayla satış arasında satış pazarlamadan ne bekler? Ben satışta olduğum zaman pazarlamadan bana sattırmasını bekliyordum. Benim beklentim buydu. Ama pazarlamada olduğum zaman her türlü satışçının bu beklentiye sahip olmadığını gördüm ben. Satışçılar genelde özellikle Türkiye'deki şirketlerde şunu görme şansına sahip oldum. Satışçı pazarlamadan aman gölge etme, başka ihsan eylemem senden lafını söylüyorlar. Karışma işime. Sen mi bileceğim? Ben biliyorum müşterimi. Ya sen ne anlarsın ya? Of, pazarlama aman gene uzaydan geldi bunlar şeklinde görüşler var genelde. Satışın pazarlamadan beklentisini bu şekilde yorumlayabiliyorum ben. Benim satışçı olduğum dönemde pazarlamadan tek beklentim şu. Ben komandoyum.
Pazarlama topçu ateşi. Ben piyadeyim satışçı olarak. Pazarlama Almanların İkinci Dünya Savaşı'nda savaşı kazanma noktasına getiren hava saldırısı, Luftwaffe.
Evet, çok etkili.
Şu kadar.
Çok etkili.
Dolayısıyla pazarlamanın ortalığı dümdüz etmesini bekliyorum ben. Yaylım ateşi, büyük kitlesel imhayla. Ondan sonra piyade ya da komando olarak, satış olarak ben giriyorum sahneye. Benim beklentim bu. Ama nedense biraz önce herhalde senin söylediğin unsurlardan dolayı iletişim eksikliği ya da büyük resmi görememe olabilir.
Evet.
Satışçı pazarlamadan bunu beklemiyor genelde.
Evet. Biraz evvel Adile Naşit ve Münir Özkul'un ben bilirim, ben, ben, sen ne bilirsin, ne anlarsın, o fanustan niye ahkam kesiyorsun? Çok yaşanıyor değil mi? O zaman tekrar bir neşeli günlere gidelim, olur mu?
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar.
Nasıl video? En iyi jilet budur. Herkes bununla tıraş oluyor. Şener Şen muhteşem oynamış burada da. Peki hocam, satış olarak soruyorum sana. Hep mi en iyi ürün bizimki olur? Ya tamam, anlıyorum, kimsenin yoğurdu ekşi değil ama yani hep mi 10 kişiden 9'u beğenir? O bir kişi kim? O bir kişi nerede? Onu bulmak, görmek istiyorum. Sonra sürekli bu ürün çıkartma telaşı nedir? Yani rafta yer var mı? Pazarda yer var mı? Böyle bir ürün rekabet edebilecek mi? Zaten bir dünya ürün satışıyor, satış. Başımıza yeni mi ürün çıkarttınız? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi <laughs> çok çok o kadar doğru yerlere parmak basıyorsun ki yani şirketlerde her gün yaşanan en büyüğünden en küçüğüne kadar her gün yaşanan şeylerden bazıları bunlar. Şimdi şöyle düşünüyorum bir kere. Tabii ki yoğurdum ekşi kimse demez. Kimse demez. Benim ürünüm en iyisi. En iyisi bu. Jilet meselesinde Şener Şen'in muhteşem anlattığı şekilde. Fakat ortada şöyle bir gerçek var. En iyi benim ürünüm demek hiçbir şey ifade etmiyor. Özellikle yaşadığımız şu çağda.
Çünkü kuşaklar meselesinden yola çıkarak geliyorum. Y kuşağının, Z kuşağının, gelecek işte milenyaller deniyor, alfalar deniyor. Bu kuşakların bu boş laflara karnı tok. Çok net. Sen en iyiyim diyebilmek için ürününün özelliğinden avantaja, avantajdan faydaya, faydadan da o tüketiciye ya da o müşteriye sağlayacağı değere gitmen lazım ve bunu o kadar net bir şekilde iletişmen gerekiyor ki o zaman karar verilir senin ürünün iyi mi değil mi? Ben şunla büyüdüm Zafer. Benim ürünüm en iyi, ısrarla bayinizden isteyiniz. Bu laflarla büyüdüm. Televizyon reklamlarında, radyo reklamlarında bu vardı. Aman bulamazsın falan orada distribütörde. Distribütör vermemiş, ısrarla iste. Şu anda çalışmıyor. Şu anda benim ürünüm en iyiye ancak tüketici ya da müşteri karar veriyor. Onlar da sadece ve sadece ürünün özelliğinden ürünün onlara sağlayacağı değere kadar, katacağı değere kadar o silsilede görmek istiyorlar ve o iletişimi almak istiyorlar. O şekilde karar veriliyor. Karar verme mekanizmaları sanırım biraz değişti.
Kesinlikle. Reklamdan bahsettin. Özellikle televizyon ve radyo eskiden en önemli mecralardı. Şu an tabii ki dijital sosyal medya. Bir televizyon reklamının akılda kalması için en az 17 kez izlemen gerekiyor. Bir radyo reklamının aklında, kulağında kalması için 60 kez dinlemen gerekiyor. Ve düşünsene bunun arkasındaki pazarlama yatırımını ve kaynağı. Gerçekten büyük emek var. Peki yine sana canlı canlı böyle teorik sorularla gitmeyeceğim. Siz pazarlama olarak araştırdınız. Bir arkadaşımız marka müdürü, ürün müdürü çalıştı çalıştı. Bir tane ürün çıkarttı. Hele ürünün bir de stabilizasyonu varsa işte formülü çöküyor mu çökmüyor mu, bütün testleri yapıldı. Her ne sektörde olursanız olun, isterseniz beyaz eşya satın, isterseniz işte madeni yağ satın, isterseniz perakende sektöründe olun. Yeni bir ürün çıktı. Çalıştınız, pazar araştırmaları, fokus gruplar, rakipler, konumlamalar, satışla masaya oturdunuz. Ürünleri büyük bir gururla, büyük bir emekle ortaya koydunuz. Satış şöyle bir baktı, bu satmaz abi dedi. Veya bu benim bölgemde satmaz abi dedi. Ne düşünüyorsun bunu duyunca? <laughs>
<laughs> Zafer, o kadar çok duyduğum şeyler ki bunlar. Biraz belki bunun ötesine geçmek lazım. Aslında bu sadece satışta olan bir şey değil. Özellikle yaşadığımız coğrafyada ve yaşadığımız kültürde yengeç sepeti hikayesini bana hatırlatıyor bu olay. Birbirimizin konfor alanını rahatsız edip etki alanını ve performans alanını genişletmek yerine genelde birbirimizi aşağıya çekiyoruz. Yengeç sepeti sendromu şu, bilmeyenler vardır, onu anlatmak ilginç olabilir. Yengeçler çok yayvan ve kapağı olmayan bir sepette dururlar denizin kıyısında ve o sepetten dışarı çıkamazlar. Bir yengeç koyduğunuz zaman rahatlıkla hemen çıkar, hemen denize doğru yürür. İki tane yengeç veya daha fazla yengeç koyulur ki o sepete, bir yengeç yukarı doğru şöyle hafif tırmanmaya başladığı anda bacaklardan hemen asılırlar. Dur, nereye gidiyorsun? Gidemezsin, hepimiz buradayız şeklinde birbirlerini aşağıya çekerler. Şimdi pazarlama tarafında da böyle bir sendrom olduğunu ben hissettim çoğu zaman. Yalnız bunu satış pazarlama olarak anlatmak doğru değil belki de. Bu insani bir özelliğimiz. Özellikle yaşadığımız coğrafyada yapıcı eleştiri maalesef çok az. Yapıcı eleştiri ve geri bildirim maalesef çok az. Nasıl daha iyi olur? Harika bir ürün getirdim, harika olduğunu düşünüyorum diye pazarlama getiriyor. Satışın burada Disney stratejisine göre eleştirel rol oynaması çok kritik. Önemli. Ama eleştirel rol nasıl oynanır biliyor musun? Sen bana bir fırsat sunuyorsun. Şu olsa daha iyi olur muydu? Bu eleştirel bakış açısı. Ama şu yok edici bakış açısı. Olmaz bu. Bu olmaz. Benim bölgede... Sen nereden geldin be güzelim? Sen Karadeniz bölgesini hiç mi tanımıyorsun? Tanımıyorsun tabii. Benden seyahat etmedin sen hiç. Şeklinde bir bakış açısına geldiği zaman pazarlama bitiyor. Artık o pazarlamaya sen bir daha iş yaptıramazsın bu arada. Sen kendi ellerinle fırsatı yok ediyorsun. Benim bakış açım bu.
Satış gözüyle baktığımda da geliyor emek. Satış o kadar biraz şirketlerin de dediğim şımarık çocukları bazen çok iddialı insanlar. Gerçekten öyle, satış dediğin iddialı, iddialı da olur. Ama satış gözüyle biraz iğneyi, çuvaldızı kendimize batırırsak Ya şimdi bu kadar portföy içinde bir de bununla mı uğraşacağız? Ben şimdi satar dersem bana çok mu hedef gelir? Ben şimdi ağırdan alayım ki ya ufak ufak nasıl olsa ben o hedefi tutturayım. Tamamen hedef ve gerçekleştirme tandanslı bakabiliyor. Bazen de tabii şuna şahit oluyoruz. Satış ekipleri kendi kişisel kullanımlarına, kişisel tecrübesine, bölgesel bakış açısına göre yorum yapıyor. Yani tamam, satış şunu yapsın.
Evet.
O ürünün ticari koşullarıyla ilgili müşteri marjı, kondisyonları, rakibe göre endeksler, bununla ilgili tabii ki zaten bir miktarını yapmışsınız. Bununla ilgili yorum yapsın. Ancak ya satışa, pazarlamanın bu ürün satar mı abi diye geldiği zamanlarki sorular da yanlış. Satışçı ne bilsin? O ürünün hani mandalina mı daha iyi satar? İşte başka bir ürün, tekstil ürün düşünürsem hani modallı mı daha iyi satar? Ürünün içeriğiyle ilgili bir görüş, satış ancak kişisel görüşünü verir. Bu ürün satar satmaz kısmındaki geri bildirimini ben açıkça çok yerinde bulmuyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim? Peşine takılacağım. Aslında şirketlerde bu istisnasız geçerli. Abi pazarlamadan herkes anlıyor ya.
<laughs>
Herkesin pazarlama hakkında o ürün mandalinalı mı olsun, portakallı mı olsun, kırmızı mı olsun, herkesin bir görüşü var be abi. Herkesin.
Evet, değil mi?
Genel müdürden CEO'suna, çaycısından şoförüne kadar. Aa Evren abi oraya kırmızı koysanız ya bu uçar. Aa oradan tut da Evren Bey burayı kırmızı yapsak daha iyi olmaz mı? Ya sen ne biliyorsun, ben ne biliyorum? Satışçı ne biliyor? Bunu tüketici söyler, müşteri söyler bana. Eğer pazarlama ödevini iyi bir şekilde yaptıysa, datayla konuşuyorsa, ya Zafer herkese susmak düşer ya.
Doğru, gerçekten veriyle konuşmak gerekiyor. Kişisel tecrübeye değil, o verinin verdiği tecrübenle tabii ki birleştirebilirsin, veriyle konuşmak gerekiyor.
Elbette.
Peki, süremizi doğru kullanmak adına artık sonlara geldik. Bütün bunların altında, bu çekişmelerin altında bazen kaliteli iletişim yatıyor. Burada paradigma işin içine giriyor. O iki bölümün, satış ve pazarlamanın birbirine paradigmatik bakıştaki birkaç cümle senden rica edeyim.
Aslında paradigmaları ortadan kaldıran şey işte o doğru iletişim. Şimdi pazarlamayla satış doğru iletişim kuramıyorsa, bu arada şöyle bir durum var. Bu işin yöneticileri var. Yönetici dediğin insan zaten bunları yönetir. Hem pazarlamayı hem satışı getirir ve der ki, oğlum siz kardeşsiniz.
<laughs>
Bunu net bir şekilde yapar ve yapmakla kalmaz. Oturur o masaya. 2 hafta, 5 hafta, 10 hafta bu arkadaşlar beraber çalışana kadar bu iletişimi kurar. O zaman yapacak bir şey yok. Bu arkadaşların iletişim becerileri eksikse bunu tamamlayacak bir yönetici gerekir. Fakat ortada şöyle bir gelişme var. Satış ve pazarlama yöneticisi, satış ve pazarlama müdürü. Değil mi?
Evet.
Satış müdürü, pazarlama müdürü olan şirketler çok azınlıkta. Satış ve pazarlama müdürü, satış ve pazarlama direktörü, satış ve pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı.
Evet.
Abi durum böyle olduğu zaman olay çok net. Satıştır.
Doğru,
Pazarlamaya kimse bakmaz.
birbirimizi anlamaya ihtiyaç var. Gerçekten empatiye ihtiyaç var. Empati klasik tabiriyle başkasının yerine kendini koymak gibi gözükse de aslında değerli bir eğitim danışmanı arkadaşımızın söylediği gibi halden anlamaktır. O kalbi, ruhu anlamaktır. Yani aslında duygusal zekadır. Biz bu çatışmaları, bu sinerjik yaklaşımı, sinerjik başarıyı, kazanımı ıskalayan şirketlere diyoruz ki durun siz kardeşsiniz. İstersen yine son bir videoyla bağlayalım ve izleyelim.
Mehmet vurma! Karışma amca!
Karışma amca.
Ya yapamazsın!
Kafasını kıracağım şu itin.
Dur bırak amca!
Kafasını.
Kardeşin ulan o senin kardeşin be!
Ne dedin sen amca?
Kardeşin dedim! Kardeşin! Öz kardeşin! Nasıl vurursunuz lan birbirinize?
Kardeşim mi?
Ya işte böyle.
Gerçekten biz bölümler olarak aslında kardeşiz. O bölümlerin birbirinden hiçbir farkı yok. Ne düşünüyorsun Evren? Sonuna geldik.
Şener Şen çok güzel <laughs> söylemiş. Oğlum siz kardeşsiniz diye. Birinin gerçekten bunu pazarlama ve satışa hatırlatmasına ihtiyaç var. Gerçekten günlük hayatta bu işte hem pazarlamayı hem satışı yücelten, ikisine Kardeşler gibi birbirinden ayırmayan, öz evlat gibi birbirinden ayıramayan, sağlıklı düşünebilen, hem pazarlama bakış açısıyla hem satış bakış açısıyla bakabilen yöneticiler bu işi çözecek. Çünkü başta olan onlar, iletişimi onlar sağlayacak. Aynen Şener Şen'in bu gerçekleri dile getirdiği gibi.
Evet, çok haklısın. Sana çok teşekkür ediyorum. Bu sohbetleri biz PDR Group, PDR Talks kapsamında başka konularda, başka eğitmen danışmanlarımızla yine yapacağız. Bizi izleyecek olanlara şimdiden çok teşekkür eder. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka başka farklı gelişim alanlarında gene bir araya gelmek üzere. Çok keyifli bir sohbet oldu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.